Değerli hastam, öncelikle geçmiş olsun. Size bugün uyluk germe ameliyatı yaptık. Uyluk germe ameliyatı biliyorsunuz iç bacak kısmındaki liposuction sonrasındaki sarkmalara ya da hastanın kilo vermesine bağlı sarkmaların düzeltilmesi amacıyla deri ve deri altındaki yağ dokunun azaltılması cerrahisi. Kasık bölgenizde poponuzun arkasına kadar uzanan bir kesiniz var. Bu kesi bölge itibariyle sulanmaya ve nemli kalmaya aday bir yerdir. Bizim buraya koyduğumuz bandajlar bunu azaltmayı hedefler. Bir de dreniniz var. Dreni zamanı geldiğinde boşaltmayı ve zaten zamanı geldiğinde çekmek için size randevularınızı verdik. Şimdi kesiniz çok büyük ihtimalle kasığın üst kısmından başlıyor, kasık boyunca devam ediyor ve arkada poponun katlantısına kadar devam ediyor. Eğer çok ağır bir tablo olduğunda bu kesi bazen iç bacaktan dizin altına kadar da devam edebilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey yaralarınızın ıslanmamasını sağlamak ve yürürken küçük adımlarla yürümeniz lazım. Bacağınızı çok açmamaya çalışmanız bizim için en önemli kriter. Bunun için de yapacağınız şey size önerdiğimiz gibi günlük olarak bu alanın pansumanının yapılması. Lütfen batikonla pansuman yaparak yaranızı kuru tutmaya özen gösterin. Bacaklarınızı minimum açmaya ve çok fazla hareket etmemeye çalışın lütfen.